Dikkat buyurun. Ne anlatıyor burada? Üç şey. Bir, fakat hepsi namaz etrafında dönüyor. Namaz insan hayatında ucu miraca dayanan çok önemli, bir insanı hakikata tembih yapan, tembih edici şeylerin, münebbihlerin en önde gelenidir. En önde gelenidir ki namaz müminin miracı sayılmıştır. Namaz dinin direğidir, nurudur. Sefineyi dini namaz yürütür demiştir. Namaz dinin direğidir, nurudur. Sefineyi dini namaz yürütür. Namaz olmayınca dinin uzun boylu ayakta durması mümkün değildir. Namaz tembih işidir. Öyleyse namazda mütenebbih olarak, kendinde olarak namazı eda etmek lazım. Zaten namazın keyfiyeti de odur. Bakın, diyor ki, içinde, için senin itrahatla meşgul ise, fuzuliyatla, metabolizmayla meşgul ise şayet, itrahatta bulun, ondan sonra namaza gel. Çünkü kafa iki şeyle meşgul olur. Oysa ki kafa iki şeyle meşgul olunca önemlisini kaçırır. Evvela abdestini bozacaksın. Sonra abdest alıp namaza geleceksin. İdrarını ve gaideni zorlayarak namaz kılmayacaksın. Sahibi şeriat bunu mekruh saymış. Çünkü bunda bir, namaza hakaret var. İki, kalbi meşgul etme var. Namaza hakaret var çünkü böyle bir davranış namazı aradan çıkarma manasına gelir. Hele şunu bir aradan çıkaralım. Namaz aradan çıkarılacak şey değil. O araya yerleştirilecek münevvir, aydınlatan bir şeydir. İki, kalbini meşgul edecek. Kalbin meşgul edilmesi gerekli olan şeyle meşgul olamayacaksın. Onun için evvela metabolizma artıklarını dökeceksin. İbadet yoluna, turnikesine girdiğin andan itibaren hep ibadete doğru gidiyorsun. İtrahatını yaparken dahi sevap kazanıyorsun. Çünkü namaz için yapıyorsun.
Müminin her amelinin sevap olmasının sırrını anlıyor musunuz? Namazsız bundan mahrumdur. O da itrahat yapar. O da yer içer ama fakat sen atarken huzurla namaz kılayım diyorsun. İstibra yapıyorsun, sevap. Ve yavaş yavaş kalbin hazırlanıyor.